Herkese merhaba. Sweet Heaven'dan Seren ben. Bugün sizlere suflenin üretim aşamalarından bahsedeceğim. Önce biraz suflenin tarihinden bahsedelim. Dünyanın en popüler tatlılarından biri olan, kökeni 18. yüzyıl Fransa'sına dayanan sufle, yoğun çikolata severler için vazgeçilmez bir lezzettir. Yoğun akışkan çikolata, tereyağı ve yumurtadan oluşan sos, özel dolum ekipmanları ile her bir porsiyonda aynı gramaj olacak şekilde doldurulup, özel fırınlarda sufleye özel pişirme teknikleri uygulanarak her bir ürün aynı kalitede olacak şekilde hazırlanır. Şimdi gelin hep birlikte suflemizi servise hazırlayalım. Mikrodalgada 1,5 dakika ısıttığımız sufleyi dondurmayla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.